Aksiyon U'yla iş yerinizin geri dönüşümlü kağıt poşet ihtiyacını karşılayabilir, şirketinizin tanıtımını çevre dostu bir yöntemle yapabilirsiniz. Aksiyon U'ya ulaşmak için gerekli bilgiler videonun açıklama bölümünde. Aksiyon U, Almanya'nın emekçilerini sunar.
Fatih Demirbağ.
Evet Toprağım.
Toprağım nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Top.
Bingöl'ün gülü.
Sen de Kiyo'nun gülü.
<laughs> Elazığ'ın da öyle ama.
Evet.
Fatih benim Berlin'deki en kıymetli birkaç dostumdan biri. Çok seviyorum. Fatih'in ben göç hikayesini de çekmiştim.
Toprağım.
Almanya'nın Emekçileri programında bu defa seni konuk edeceğim. Çünkü sen de Almanya'nın emekçisisin.
Evet.
Ama önce az önce konuştuğumuzu yapalım.
Aha şu şu hazır bak toprağım.
<laughs> Aynen. Şimdi Almanya'nın Emekçileri programını biz Aktif U ile birlikte yapıyoruz.
Şunu böyle bir... Evet. Hı hı.
Aktif U bu poşeti hayata geçiren şirket.
Evet.
Arkasında da çok kıymetli bir kardeşimiz var, Ergin, bir iş insanı.
Ona selamlar, sevgiler olsun.
Hukuk fakültesi falan okumuş, burada doğmuş, büyümüş.
Çok güzel.
Ben sana anlatayım bu poşetin ne olduğunu, herkes de anlamış olsun böylece.
Tabii olur.
Diyelim senin restoranın var, senin bir ara kafen de vardı, sen de yapabilirdin mesela. Su mit name alacaklara poşet veriyorsun ya zaten.
Evet. Yani geri dönüşümlü.
Evet, yani doğa dostu, aynı zamanda adını üstüne yazabiliyorsun.
Hı, çok güzel. Aa, çok iyi.
Ama diyelim ki restoranın yok ya da poşet vermediğin bir iş yerin var. Mesela bir sigorta şirketin olabilir, mesela fizyoterapist var orada vesaire.
Hı hı.
Adını yazdırabiliyorsun üstüne ve bu poşetten yedi yüz bin basılıyor.
Hı hı. Çok güzel.
Hatta şimdi basılacak olan bir milyon.
Hı hı.
Yani bir milyon insanın elinde Berlin'de dolaşacak.
Çok güzel.
Hem bir milyon insanın elinde dolaşacak, hem poşet ihtiyacını karşılayabilirsin, hem de tabii ki doğa dostu. Bununla ilgili insanlar böyle bir reklam yapmak istiyorsa ya da dükkanlarında kullanmak istiyorlarsa videonun açıklama bölümünde ben Aktif U'nun bilgilerini oraya yazacağım.
Hı hı.
İnsanlar ulaşabilir.
O zaman Ergin kardeşimize başarılar dileriz. Gerçekten çok güzel, pratik. Buradan Berlinlere duyurulur.
Fatih, seninle ürün yerleştirme yaptım ya, daha ölmem ben.
Bak arı da geldi. <laughs>
Almanya'nın emekçileri. Kaç yıl oldu Fatih?
yirmi üç yirmi dört yıl oldu ya.
Kaç yaşındaydın geldiğinde?
doksan beş ortalarında geldim. doksan beşin, hani doksan beş on üç yaşındaydım.
Kaç yaşındaydın?
Zaten bir video çekmiştik hatırlarsan.
on üç. Evet. Ha, onu söyleyelim. Göç hikayelerini izlemek isteyenler, onun da linkini koyarım ben.
O videoyu da tabii onu da linkini yapıştırabilirsin. Oradan zaten
Senin göç hikayeni izlemek isteyenler orayı izlesin.
muhakkak
Biz şimdi senin işini konuşalım.
konuşalım.
Şimdi senin albümlerin var. Sen benim bu hayatta dünya kulağıyla oturup canlı dinlediğim en güzel sessin.
Albüm var.
Benim için öyle.
Selam sevgiler olsun.
Ben sana neler yapıyorum değil mi? Gece üçte aramalarımı anlatsana.
Ya şimdi toprağım gece üçte arıyorsun. Tam uyuyorum artık, kaçıncı rüyayı görüyorsam artık arıyor beni. Toprağım neredesin? Uyuyorum. <laughs> Ne yapayım? Bana Bingöl Şefti'yi söyle diye. <laughs> Arkadaş gece üçte Bingöl Şefti nerede aklına geldi ya? Hadi tamam bir defa oku diyorsun. on iki defa okutturuyorsun arkadaş.
Bir kere hatırlıyor musun? Banyoya gidip yapmıştın.
Ya toprağım yapma ya, evde misafirler var.
Ses kaydı göndermiştin.
Zannedersem ablam Gül'de miydim neydi? Aramıştın. Ben banyoda gittim o şarkıyı söyledim sana ya. Ama olsun toprağım, senin için karda kışta kay...
Sağ ol tatlım. Sağ ol.
<laughs>
Şimdi Fatih Demirbağ deyince aklımıza düğünler geliyor. Sen kaç kişiye verdin kim bilir yani. Sayısını sen bile bilmiyorsun.
Vallahi toprağım Sayısı yok.
Senin herhalde önümüzdeki bir senen doludur değil mi?
Evet, zaten bunu hep söylüyorum zaten. altı ay bir sene öncesinde hep randevu almaları gerekli. Çünkü gerçekten çok yoğun çalışıyorum. Hele ki bu pandemi öncesinde yoğunduk. Zaten birçok programlarımız iptal oldu. Şimdi bu süreçte, bu dönemlerde bayağı bir yoğunlaştık. İşlerimiz de bayağı bir açıldı.
Bir düğünü anlatsana. Nasıl anlaşıyorsun? Telefon mu geliyor? Nereden? Yani baştan sona bir anlat. Bir düğün.
Ya normalde menajerim var. Tabii ki tanıdıklar araya girince kıramıyorsun. Onlar direkt benimle görüşüyor.
Ne diyorlar? Bir baştan mı?
Ee, tabii ki önce tarih soruyorlar. O çok önemli. Tarih soruyorlar. Ben de tarihe bakıyorum. O tarihimiz boş mu değil mi? Ve düğün nerede olacak? Ona göre ben hesap kitabımı yapıyorum. İşte biz dört kişi ve teknisyenle birlikte beş kişi bazen gidiyoruz programlarımıza. Onun hesabını kitabını yapıyoruz. İşte ne tutuyor ne ediyor. Ona göre bir fiyat biçiyoruz. Zaten karşı taraftakiler de evet veya hayır. Yani çoğunlukla genelde kabul ediyorlar. Yani
Dün ben bir pazarlığına şahit oldum. Bu da benden takı olsun dedin. Bir miktar almadım falan.
öyle bazen de yani olması gereken yani.
Sen öyle zaten. Peki nasıl oluyor? Mesela Berlin'de mi çok oluyor yoksa
Ya Avrupa genelde yani hem Berlin hem Avrupa. Yani Avrupa'ya da sıkı sıkı Fransa, Hollanda, Danimarka, Almanya'nın hemen hemen bütün şehirlerine gittim zaten.
Paris'e falan da çok gidiyorsun?
Ki halen de gidiyoruz. Programlar dediğim gibi bayağı yoğun.
Mesela önümüzdeki hafta nereye gideceksin bu hafta?
Bu hafta Hannover'deyim. Önümüzdeki hafta yine Bremen var, işte Hamburg var, Fransa var.
Şimdi bu Bremen'deki düğün mesela nereliler? Mesela şunu soruyor musun?
Ben inan ki bilmiyorum, inan ki sormuyorum. Hani bazen böyle aklımda tutuyorum ama benim için hiç önemi yok. Çünkü oraya gittiğimde zaten kendim analizini yapıyorum. Oradaki insanları görüyorum. Düğün sahibiyle tanışıyorum. Zaten soruyorum. O esnada soruyorum. Hani nere falan, yöre neresi?
Ona göre bir müzik mi yapıyorsun?
Tabii ki ona göre program yapıyorum.
Ha. Mesela bir taraf Ankaralıysa Ankara'nın bağları.
Tabii mesela geçen hafta ben sade Bayburt Azeri düğünü yaptım misal. Ondan bir gün öncesi de Bremen'de sade Antep düğünü yaptım. Yani değişiyor. Bazen
Sende tabii Kürtçe var, repertuarda Türkçe var, her türlü.
evet. Kürtçe röportajda var, evet, Zazaca, Türkçe.
Senin ana dilin Kürtçe değil mi ama?
Ya genelde yani elli elli diyorum yani <laughs> yüzde elli diyebiliriz yani.
Peki mesela diyelim Paris'ten düğün teklifi geldi.
Evet.
Kabul ettin, gideceksin. Nasıl gidiyorsunuz?
Fransa'ya genelde uçakla gidiyorum ben. Fransa'ya işte önceden uçak biletimi falan kestiriyorum. İşte Paris'e indiğimde zaten düğün sahipleri sağ olsunlar bizleri alıyorlar. Otele yerleşiyoruz. Önce bir dinleniyoruz. O gün işte salona geçip sound checklerimizi hazırlıyoruz. Programımızı o şekilde bitirip o akşamsı işte otelde kalıp ertesi gün ya Almanya'ya dönüyoruz ya da başka şehire dönüyoruz. Ona göre değişiyor.
Fatih, sesin yorulmuyor mu?
Tabii ki yorulduğum anlar da oldu. Ya kolay değil gerçekten Şafak.
Ara mı veriyorsun?
Yo, ara vermiyorum. Sesimi genelde dinlendiriyorum. Yani bol bol taze çay mesela, ingva, zencefil dediğimiz.
Aynen. Sen çok içiyorsun.
E, genelde zencefil çok içerim. Uyku çok önemli. Yani yedi sekiz saat sahneden önce ben kesinlikle uyuyorum. Yani yolda da ben hiç yani sıkıntı yok. Arabaya da yani arabayla da gitsek uyuyorum. Veya uçakla da gitsem birkaç saat uyusam bile sanki bana sekiz saat gibi gelmiş gibi oluyor.
Bir de sen İçki de içmiyorsun. O da içki içmemen de sana çok şey.
Yok, kullanmıyorum toprağım. E bazen işte <laughs> hani arkadaşlar çok kişi diyor işte bir yudum içersen de falan daha farklı. Ben valla çay içiyorum. Benim içkim çaydır ve bol su içerim.
Para nasıl bu işlerde?
Şükür kazanıyoruz toprağım ya.
<laughs> Finansamtın haberi olmasın diyorsun.
Yani <laughs> yo olsun, ben e, ben devlete vergi ödüyorum yani, haberi olsun, sıkıntı yok.
Peki <laughs> şaka yapıyorum şaka. Ya şu hareketler beni çok kızdırıyor. Yapmasınlar. İşte bizi incitiyorlar dediğim bir şey var mı düğünlerde insanların?
Ya toprağım, tabii ki ben herkesi çok seviyorum. Bazen yani düğün esnasında şimdi programa başlıyorsun. Daha bismillah sahneye çıkıyorsun. İşte türküyü bitirmeden daha türkünün başındasın. Adam işte ne bileyim oyun havasına geçiyorum. Oyun havasını bitirmişim. Halaya geçiyorum. Halay başlamış. Oyun havası bitmiş. O esnada oyun havası istiyor. Kardeşim zaten oyun havasından program bitiriyorum. Halaya geçiyorum. Tabii ki yine yaparım. O hiç sıkıntı değil ama biraz bizim insanlarımız da sabırlı olsa çok sevinirim. Ama buradan herkesi çok çok selamlıyorum.
Çocuklar, çocuklar kızdırıyor mu?
Seviyorum herkesi de. Çocuklar <laughs> ya öyle bir sahnede bir an bir olayım olmuştu bundan birkaç sene önce toprağım. Tam program esnasında. Tabii çocuklar sahnede biliyorsun devamlı aileleri geliyor işte anons yapalım işte çocukları lütfen yanımıza alın. Gerçekten çünkü bu aralar düğün salonlarda bu duman muman olayları çok oluyor. Çok tehlikeli. Muhakkak çocuklarınıza dikkat edin. Ya ateşle şaka olunmaz. Çünkü Allah korusun bir şey oldu mu o düğün o anda her şey olabilir. Yani çocuklarımız kendince eğleniyor. Ama isteyerek tabii ki yapmıyorlar.
Ras.
Ama e, keyif yani alıyorum, ben çocukları da çok seviyorum. Çocuk dedim de işte toprağım bir ara bir sahnede bir olay yaşamıştım. Tam program bitmişti böyle. <laughs> Benim ekip arkadaşlarım da muhakkak izlesinler, onlar da gülerler burada. Program bitti, artık eve gideceğim. Son bir türkü okuyacağım ya. Bir tane engelli bir kardeşimiz şeftali mi portakal mı sahneye fırlatıyor. Tam geldi benim sağ gözüme, yani portakal ikiye ayrıldı. Ben o anı hiçbir zaman unutmuyorum.
Hadi ya.
Ee, Şişmedi ama yani yandı, bayağı bir yandı.
Şişti mi gözün?
Yani ama portakal gözümde nasıl ikiye ayrıldı ben onu bile anlayamadım ya toprağım. Hı.
En güzel düğün nerelerin oluyor?
Ya valla toprağım ben her yöreyi seviyorum açık yani. Şimdi benim kanım halay yani, ben halaylı olan düğünleri hele ki böyle ne bileyim yani Kürtçe olan
Ya Kürtçenin ağırlıklı olduğu düğünler bence öyle çünkü.
ya evet.
Yani bak Kürt olsun olmasın ben bunu duydum çok insandan.
Ya ya güzel oluyor tabii, bunu herkes biliyor zaten ama benim için fark etmiyor.
Kürtlerin düğünleri çok güzel oluyor.
Her düğüne gittiğim
Kavga çıkıyor mu? Ya işte bunlar Ankaralı, bunlar mesela Diyarbakırlı.
tak tartışması oluyor, ne bileyim gelin damat yoldan artık gelirken konvoyda artık tartışmalar oluyor, düğün salonuna soğuk giriyorlar.
<laughs>
Böyle şeyleri biz ister istemez zaten görüyoruz ama tabii ki
Yo ben şeyi merak ettim, müzik şeyi.
müzikle.
Yani işte bize Türkçe söyle, diğeri geliyor yok daha çok Kürtçe söyle. Böyle şeyler oluyor mu? Aileler arasında böyle kültür kavgası.
Ya mesela o da oluyor tabii ki. Şimdi bir taraf Kürt, bir taraf Türk olunca ben ortada kalıyorum açıkçası. <laughs> Lazı çıkıyor, Çerkezi çıkıyor. Ama sıkıntı yok dediğim gibi toprağım. Yani hepsini idare ediyorum.
İdare ediyorsun.
Dediğim gibi demin de anlattım, belirttiğim gibi sabırlı olmaları gerekir. Yani sabırlı olmadım zaten biz de sahnede tabii ki ben hiç Hiçbir zaman panik, heyecan yapmıyorum. Çünkü işimi profesyonelce yaptığımı biliyorum. Kim ne isterse ben kimseyi kırmamaya gayret gösteriyorum. Çünkü yaptığım işi çok iyi biliyorum. Ee, yok öyle bir sıkıntı yaşamadım bugüne kadar.
Hiç paranı almadığın oldu mu? Öyle bir şey olmadı. Peki en çok takı işte ne bileyim mesela şöyle bir şehir efsanesi vardır. Urfalılar çok takı takar falan.
Evet.
Hep duyuyoruz, ben hiç gitmedim de. Böyle bir şey var mı? Böyle kiloyla altın falan.
Tabii tabii oluyor. Yani kiloyla altın ben çok denk geldim. Mesela aşiret düğünlerinde mesela olsun, Urfalıların düğününde olsun. Yani doğu, doğu kesimde birçok kısım takı ve
En çok takı nerelere takıyorlar? Ona göre evlenelim. <laughs> Aşiret, o da bizi döverler.
vallahi aşiret düğünü diyebilirim sana. Şimdi şimdi Cihanbeyli olabilir.
Boş ver, tamam. Cihan Bey, Konya.
Cihanbeyli, Konya, Kulu mesela.
Ha, oralar aşiret mi oluyor?
<laughs> Aşiret tabii ki.
Aa, Danimarka'da çok var onlardan.
E şimdi Danimarka'da çok var.
Gidiyor musun Danimarka?
Mesela ben çok gittiğim oldu. Yani düğünler de gerçekten çok güzel. Bizim Bingöl Elazığ düğünleri de çok güzel. Çok güzel geçiyor. Hele ki bu Paris, Fransa taraflarında tam yani halaycılar yani öyle bilebilirim.
Bir de Avrupa'da insanlar kendi kültürlerine çok bağlı değil mi?
<clears throat> Muhakkak evet.
Türkiye'den daha çok bağlı yani.
Kesinlikle evet.
Aynı kişinin iki defa düğününü yaptın mı?
<laughs> Arkadaş <laughs> bu soruyu sormak mı zorundasın?
<laughs> Ya yaptım ya da yapmadım ya.
E şimdi ben yaptım diyorsam o kişi beni izlerse ne olacak?
Sorum. Adını vermeyeceğiz ki.
Tamam adını vermeyiz.
Yaptın.
Ya yaptım evet.
E tamam canım, bir şey yok ki bunda.
Ya ya şimdi bu değil ama ne yaptın ya toprağım?
Ben üç kere evlensem üçüne de seni çağırırım. Para vermeyeceğim çünkü. <laughs>
<laughs> Oldu oldu toprağım. İkinci damat adayımız da Alman yani bunu da söyleyebilirim.
Ha, anladım.
Yani
Ama yine aynı kişiler geliyor mu düğüne?
tabii tabii yani
Takı yine takıyor mu? Aynı kişiye takı, iki kere takı.
takı oluyor yani sonuçta düğün yapıyor.
Takı olur.
Takısı o insanda bir gideri masrafı var yani.
Toprağım, peki sahnede yaşadığın en ilginç olay ne?
Berlin'de bir salondaydım. Biraz komedi oldu o günde. Çünkü ben o gün dedim dinlenmek için arabaya gideyim biraz uyuyayım dedim. Uyurken o anda bir anda arabada karanlık ya, bir anda böyle panikleme oldum. Ha dedim Allah korusun burada düşer bayılırım falan, kimse beni <laughs> görmeyecek. Kendi arabamda uyuyorum. Tekrar salona gidiyorum. Bu defa salonda namaz kılma mescit bölümü var orada. Orada hani namaz kılınıyor. Ben de dedim orada bir dinleneyim dedim. Orada dinlenirken gözümü kapattım. Öyle biraz ayaklarımı zaten tansiyona falan iyi gelir falan. Gözümü öyle kapatıyorum. Tam o esnada bir biri geliyor içeride işte namaz kılıyor. O anda da işte Fatiha suresini sesli okuyor.
Ya.
Ya Fatiha suresini sesli okurken şimdi ben de böyle gözümü açıyorum. Acaba öldüm mü, üzerime Fatiha mı okuyorlar falan. İşte o esnada ben de bir anda daha da bir panik oldum. Daha da bir neyse orada bakıyorum şöyle camdan bakıyorum. Aa Memo sahnede, ekibim sahnede dedim. Yok ya dedim ben yaşıyorum falan filan. Yani neyse o anda böyle bir yüzüm bir bembeyaz oldu. Sahneden geçtim. Mehmet bana soruyor, arkadaşım benim kavalcı. İşte ne oldu Fatih senin yüzün niye böyle beyaz oldu? Vallahi dedim sor anlatırım falan. Şimdi o esnada anlatsam adam hem kavalı çalacak hem gülecek olmuyor.
Bu panik atak gibi bir şey ama galiba.
Evet evet ama şükür atlattım şu an çok iyi, sağlığım da yerinde.
Yorum.
E kolay değil toprağım inan ki o kadar programlara gidip geliyoruz.
Ya tabii ya.
Bir de stres var bunun.
Ama tam tansiyonun düştüğü anda Fatiha'nın okunması da çok talihsizlik. <laughs>
Yani o anda insan yani ne düşünebilir değil mi? Böyle bir olay yaşadım ama tabii ki biraz komedi trajedi ama güzeldi.
O zaman senden bir şey dinleyelim artık.
Tamam toprağım. Hmm, lele Rihemine tu şerika amre mine tu şerika rihemine bişev roş veshev nakım kıymış nakım. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Araya kimseyi alma sevdiğim, alma sevdiğim. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbimdeki yarayı gönül. Solmazsa dünyada güzeller solmaz. Solmazsa dünyada güzeller solmaz. Bu dünya fanidir, kimseye kalmaz, kimseye kalmaz. Yalan dolan ile sofuluk olmaz. Mümin olan bekler berayı gönül.
Aksiyon U'yla iş yerinizin geri dönüşümlü kağıt poşet ihtiyacını karşılayabilir, şirketinizin tanıtımını çevre dostu bir yöntemle yapabilirsiniz. Aksiyon U'ya ulaşmak için gerekli bilgiler videonun açıklama bölümünde. Aksiyon U, Almanya'nın emekçilerini sundu.